Sefalar getirdiniz. Ver müziği.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, sevgili daire amiri arkadaşlarım, sivil toplumun, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler, kıymetli Kapaklı halkı, öncelikle hepinizin Gençlik ve Spor Bayramı'nı, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Bu bayram dolayısıyla, Gençlik Haftası dolayısıyla yaptığımız programların ilki bugün Gazi İlkokul, İlkokulumuzun önünden başlayan gençlik yürüyüşümüzdü. Bu gençlik yürüyüşüne iştirak eden bütün kardeşlerimizi, bütün halkımızı öncelikle coşkuyla ben kutluyorum, tebrik ediyorum. Biz bugün şu güzel toprakların tadını çıkarıyorsak, bu doğanın, güzel parkın tadını çıkarıyorsak, İstiklal Savaşı'nda yer alan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına çok şey borçluyuz. Bugünün gençleri, sevgili gençler, Atatürk bu cumhuriyeti sizlere emanet etti. Onun bıraktığı yerden gençler devraldı, sizler devraldınız. Türkiye Cumhuriyeti'ni ileriye götürecek olanlar da sizlersiniz.
Kapaklı hazır mıyız?
Zaman akıp gidiyor, bir olmaz, bir olmaz. Sarılıp da geçmişe, alnında kalmaz. Ne sen kalırsın ne de ben dünyada. Umudu kalbimi pes etmek olmaz. Ne sen kalırsın ne de ben dünyada. Umudu kalbimi pes etmek olmaz. Çeker diyor merhaba. Bütün geceler meçhul, varır sabaha. Umudu kalbimi pes etmek olmaz. Bütün geceler meçhul.